Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'ala hulukin azim. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Bizleri yoktan var eden, varlığını haberdar eden, her türlü nimetinden faydalanma imkanını bizlere bahşeyleyen Rabbimize hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Bizler için örnek olan, rehber olan Hatemul Enbiya, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kainatın zerratı adedince salatu selam olsun. Kıymetli müminler, bir önceki sohbetimizde sadaka vermenin, infakta bulunmanın adabı, edepleri üzerinde durmuş idik. Bugün de inşallah bu konuya devam edeceğiz. Sadaka vermenin adaplarından biri de sadakayı en yakınlarımızdan başlamak üzere vermeye çalışmaktır. Peki kimdir en yakınlarımız? İlk önce ve en önemlisi de aile bireyleridir kıymetli müminler.
Çünkü İslam'ın beş temel esasından biri zekattır. Allah'ın farz kıldığı ibadet. Ama aile bireylerine bakmakla mükellef olduğumuz için nafakalarını temin etme sorumluluğunda bulunduğumuz için onlara zekat düşmez. Ama sadaka vermek, infakta bulunmak, zekattan daha geniş bir kavram olduğu için ve sadakayı yalnızca bir mal olarak verme olmadığı için, işte ilk önce ve en önemlisi de zekatı veremediğimiz aile bireylerine sadakayı vermektir. Onlara infakta bulunmaktır kıymetli müminler. Ondan dolayı bir müminin aile bireylerine bakması kendisi adına sadakadır. Onların ihtiyaçlarını karşılaması kendisi adına sadakadır. Onların isteklerini yerine getirmesi kendisi adına sadakadır. Yalnız mali ibadet değil, tebessüm etmesi dahi kendisi adına sadaka hükmündedir. Hatta bir kahvaltıda, bir sofrada eşinin ağzına götürdüğü bir lokma dahi o mümin için sadaka hükmündedir, infak hükmündedir ve Allah Celle Celaluhu'nun ecrine, mükafatına kavuşturur o hareketi, o fiil ve davranışı o kişiye kıymetli müminler. Ondan dolayı sadakanın en hayırlısı geçimi ile mükellef olduğu, sorumluluğunu üstlendiği kendi yavrularına, kendi evlatlarına, kendi eşine verdiği şeyler, yaptığı infaklar, ikramlar, izzetler o kişi adına infak hükmünde, sadaka hükmündedir değerli kardeşlerim.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu hakikati şöyle buyururlar bir hadisi şeriflerinde. Dinarun, bir para ki, bir mal, bir mülk ki enfaktehu fi sebilillahi, Allah Celle Celaluhu yolunda harcanmış ise Allah'ın ecrine, mükafatına nail olur kişi. Ve dinarun, yine bir dinar ki, bir mal ki, bir para ki enfaktehu fi rakabetin, o zaman itibariyle bir köleyi azat etme için harcandı ise Allah'ın ecrine ve mükafatına nail olur kişi. Ve dinarun, yine bir dinar ki tasaddakte bihi ala miskin, bir fakir için onu infak etti ise, tasadduk etti ise, bir mümin sadaka olarak o fakire onu verdi, o sebebi ile o garibin, o fakirin ihtiyaçlarını karşıladı ise Allah'ın ecrine ve mükafatına nail olur. Ve dinarun, yine bir mal, bir mülk ki enfaktehu ala ehlike, ehline harcadığın zaman, ailene, yavrularına, evlatlarına harcadığın o malın, o mülkün ecri ve mükafatı Allah Celle Celaluhu katındadır. E'zamu ecran, işte en büyük ecir, en âlâ, Allah katında en değerli izzet, ikram, mükafat ellezî enfaktehu alâ ehlike, ehline harcadığın, ailene harcadığın, ailenin ihtiyaçlarını karşılama adına harcadığın sadaka ecir açısından, mükafat açısından Allah Celle Celaluhu katında en yüce olan ve en âlâ olandır buyurmakta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli müminler.
İkinci olarak da karabet bakımından, yani kan bağı ile bağlı olduğumuz en yakınlarımız, akrabalarımız gelmektedir. Sadaka verme hususunda kıymetli müminler. İşte bunu da her daim okuduğumuz bu ayeti kerime ile ve o ayeti kerime sonrasında Ashab Efendimiz'de yaşanan bir hadise ile anlıyoruz. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur bir ayeti kerimede. Estaizu billah. Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ve ma tunfiqu min şey'in fe innallaha bihi alim. Asla iyiliğe, güzelliğe, Allah'ın ecir ve mükafatına erişemezsiniz. Hatta ta ki tunfiku mimma tuhibbun. En sevdiğiniz şeyleri Allah Celle Celaluhu yolunda infak etmedikçe, kalbinizde bağlandığınız, bir yer edindiğiniz, gönlünüzde o mala, o mülke karşı doyulmaz bir ilgi ve alaka duyduğunuz o şeyleri ne zaman ki onlardan kendi varlığınızı kurtarır, Allah adına infak ederseniz, işte gerçek iyiliğe, gerçek mutluluğa, huzura erişirsiniz buyurmakta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli müminler. Bu ayeti kerime indiği zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada bulunan ashab efendilerimize bu ayeti tebliğ ettiği zaman Ebu Talha Hazretleri Allah Resulüne gelir. Ya Resulallah, şu mescidin karşısında bir hurmalığım var.
Çoğu zaman vaktimi orada geçiriyorum. Oradaki ağaçları temizliyor, tımar ediyor, bakımını yapıyor, meyvelerini topluyor, onlardan istifade ediyor, satıyor veya dağıtıyor vesaire. Yani vaktimin çoğunu o saydığım, sevdiğim, gönül itibariyle bağlandığım o araziyi, o hurma bahçesini infak etmek istiyorum. Ne buyurursunuz dediğinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en yakınlarına, yani o zaman muhtaç olan amca oğullarına vermesini tavsiye eder ve o sahabi de gözünü kırpmadan o en sevdiği, gönlü itibariyle bağlandığı o yeri bu ayeti kerimenin müjdelediği o müjdelenmiş vasıflara sahip olmak için infak eder kıymetli müminler, değerli kardeşler. Tabi böyle bir infak neticesinde müminler arasında akrabalık bağlarının güçlenmesine, kuvvetlenmesine sebep ve vesile olur. Sılah-ı rahimin güçlenmesine, kuvvetlenmesine sebep ve vesile olur. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir infakın neticesinde o kişiye iki ecrin vacip olacağını, Allah Celle Celaluhu ona iki kat sevap ikram edeceğini de müjdelemekte ve şöyle buyurmakta kıymetli müminler: Lehuma ecrani, onlara iki ecir vardır. Ecrul karabeti, birinci ecir o akrabalık bağını güçlendirdiğinden, kuvvetlendirdiğinden dolayı infak ettiği için, ve ecru sadakati, ikinci ecir de sadakanın, infakın ecridir buyurmakta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli müminler. Bir başka nokta da vermiş olduğumuz sadakalarımız, tasadduklarımız, infak ettiklerimiz sebebi vesile ile hastalıklarımızın tedavisine de, Rahatsızlıklarımızın bu vesile ile şifa bulmasına da sebep olur yaptığımız infakımız, verdiğimiz sadakamız kıymetli müminler. İnsan şu dünya hayatında bedeni olarak hastalanır, rahatsızlanır, doktora gider, tedavi olur, ilaçlarını kullanır, Allah Celle Celaluhu'nun Şafi ismi tecelli eder, şifa bulur Allah'ın izniyle. Ama bazen manevi rahatsızlıklarımız da, hastalıklarımız da vardır. Onları bazen keşfeder, bazen keşfedemeyiz. Bazen hüzünlenir, bazen rahatsızlanırız. Bazen hata eder, günah işler. İşlediğimiz o günah neticesinde kalbimiz kararır. Düşünceler alır götürür bizi. Akabinde yaptığımız infakımızla, verdiğimiz sadakamızla, yaptığımız hayır ve hasenatımızla, o hiç istemesek de yaptığımız hatamızın karşılığı olarak Allah Celle Celaluhu o hatayı belki affeder. O kalbimizdeki hüznü giderir. Bize vermiş olan rahatsızlığı giderir kıymetli müminler. İşte Lokman Hekim kendi yavrusuna bunu tavsiye ediyor ve şöyle buyuruyor. Oğlum, bir hata işlediğin zaman olur da yanlışa düşersin, olur da günaha dalarsın, olur da ayağın sürçer, nefsin esiri olursun, şeytanın vesvesesi karşısında dur diyemez, o günahı işlersin. Aklın başına geldiği anda, hatanı anladığın anda, yaptığın günahın farkına vardığın anda hemen akabinde sadaka ver buyurur. İnfakta bulun. Hayır işle ki Allah Celle Celaluhu o hayrın neticesinde hatalarını af ve mağfiret eder buyurmakta, tavsiye etmekte Lokman Hekim kıymetli müminler.
Mümin bir açıdan da sadaka vermekle kendi kalbindeki bencillik hastalığını yok etmiş olur. Belki cimrilik rahatsızlığı vardır. O eline koyup vermek sureti ile zor da olsa bu bir ibadet ve bu ibadeti yerine getirmek sureti ile kalbinde yerleşen bu manevi hastalıkların da kalbinden söküp atmasına, sökülüp gitmesine sebep ve vesile olur kıymetli müminler, değerli kardeşler. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar bir hadisi şeriflerinde. Hasinu emvalekum biz zekati. Mallarınızı zekat vermekle muhafaza altına alın. Koruma altına alın. Üzerine düşen bu görevi, bu ibadeti yerine getirmekle mallarınızı koruyun. وَدَاوُوا مَرْضَاكُمْ بِالصَّدَقَةِ. Rahatsızlıklarınızı da, hastalıklarınızı da sadaka vermek ile iyileştirin. Allah Celle Celaluhu'nun o ikram ettiği şifaya kavuşun verdiğiniz sadakalarınızla. Ve a'iddu lil belâi eddua. Çokça dua etmekle de, Allah'a yalvarıp yakarmakla da, ellerinizi semaya kaldırıp Rabbe dua etmekle de belayı def edin buyurmakta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, kıymetli müminler, değerli kardeşler. Bir başka adap ki, edep ki, mümin yalnız kendisi için değil, yavruları, evlatları için değil, eşi için değil, kendi varlığına, yaratılmasına sebep ve vesile olan kendi ebeveyni içinde, kendi anne babası için de sadaka vermeli.
Vermiş olduğu sadaka, eğer onlar hayatta ise onları razı eder, onları mutlu eder, onları sevindirir, onları huzura boğar. Ama göçmüşler ise, kabir aleminde iseler, yine verdiği o sadaka ile, infak ile onların amel defterlerinin kapanmamasına, o sadakayı cariye sebebi vesilesi ile ondan istifade edenlerin hayır dualarını almak sureti ile o bu dünyadan göçmüş ebeveyninin de amel defterlerine sevapların yazılmasına Allah Celle Celaluhu'nun ecri ve mükafatına kavuşmalarına sebep ve vesile olur kıymetli müminler, değerli kardeşlerim. Ve şöyle buyurur Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem: مَا عَلَى أَحَدِكُمْ إِذَا أَرَادَ أَنْ يَتَصَدَّقَ لِلّٰهِ صَدَقَةً تَطَوُّعًا أَنْ يَجْعَلَهَا عَلَى وَالِدَيْهِ. Ne olur ki biriniz bir sadaka vermek istediği zaman onu mümin olan anne ve babası adına versin. Onların adına da versin. Büyük küçük hiç fark etmez. Elimize attığın zaman, Ya Rabbi annem babam için, hayattayken de olsalar, vefat etmiş de olsalar, Ya Rabbi ebeveynim için, beni doğuran, büyüten, bu yaşa kadar getiren, her türlü ihtiyacımı karşılayan, her türlü sıkıntımı gideren, varlığıma sebep olan annem babam için, onlar adına sadaka verin. İzâ kâne müslimen feyekûnu livâlideyhi ecruhâ. Verdiğiniz her sadaka onlar için ecirdir.
Onların amel defterlerine yazılır. Allah'ın ecrine, mükafatına, ikramına, izzetine kavuşurlar o ebeveynin. وَلَهُ مِثْلُ اُجُورِهِمَا بَعْدَ اَنْ لَا يَنْتَقِدَ مِنْ اُجُورِهِمَا شَيْئًا. Ve dahi senin sadaka vermek sureti ile elde edeceğin ecirden eksilmeden onlar da o hayırdan nasibini alır. Sen de yapmış olduğun bu güzel amelin ecrine, mükafatına nail olursun buyurmakta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli müminler, değerli kardeşler. Bir başka madde ki sadaka bir mümin için ahiretine en güzel yatırımdır. Bizler şu fani dünyada yaptığımız amellerimizle o amellerimizi yerine getirirken kalbimizde taşıdığımız, gönlümüze yerleştirdiğimiz niyetlerimizle cennetimizi inşa ediyoruz. Her yaptığımız iyilikle cennetteki evimize bir tuğla gönderiyoruz. Her yaptığımız hayrımızla bahçemize bir ağaç dikiyoruz. Her yaptığımız güzelliğimizle, yaptığımız ibadetlerimizle, ubudiyetimizle şu dünya hayatında ahirete yatırım yapıyor. Kendi cennetimizi inşa ediyoruz kıymetli müminler. İşte ondan dolayı ahirete en güzel yatırım olan sadakayı da çokça vermeli, az çok demeden imkanımız ölçüsünde ikram etmeli, hem mümin kardeşimizi sevindirmeli, onların hüzünlerini gidermeli, hem de kendi cennetimizi inşa etmeliyiz değerli kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar.
Küllimri'in, her iş ki fi zilli sadakatihi, o kıyamet gününde, mahşer gününde vermiş olduğun sadakanın gölgesi altındadır. Onun gölgesinde serinleyeceksin. Hatta yukda beynen nas. Ta ki insanlar hesabını verene kadar herkes Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda Allah'a olan hesabını verene kadar her amel, şu dünyada yaptığın her amel verdiğin sadakanın gölgesi altındadır buyurmakta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli müminler, değerli kardeşlerim. Rabbim günahlarımızı aff ve mağfiret eylesin. Rabbim tövbelerimizi kabul eylesin. Rabbim yaptığımız hayrımızı, hasenatımızı dergâh hizmetinde kabul eylesin inşallah. Son anımız ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu demek suretiyle çene kapamayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El.